Dünya gündeminden merhaba. Tüm dünya gibi Türkiye'de yirmi dört Şubat'ta Vladimir Putin'in sabah erken saatlerde Rusya'nın Ukrayna'ya dönük özel bir askeri operasyon ya da bilinen ve e, kabul gören şekliyle işgale başladığını söyleyerek e, gündemi belirledi. Aynı saatlerde New York'ta Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Ukrayna konulu bir toplantı yapılıyorken Vladimir Putin'den askeri operasyonun başladığına dönük gelen açıklama kafalarda soru işaretlerine neden oldu. Nitekim kısa süre içerisinde Rusya'nın Ukrayna'nın farklı bölgelerine giriş yaptığı, bazı bölgeleri, askeri bazı bölgeleri bombalamaya başladığı haberleri geldi. Kiev'den siren sesleri yükseldi. Dünya gündeminde bu hafta Profesör Doktor İlhan Uzgel'le birlikte Rusya'nın Ukrayna'ya dönük işgalini, bunun nedenlerini ve son gelişmeleri konuşacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam yirmi dört Şubat'ta yani Perşembe günü Vladimir Putin sabah sıfır beş kırk beşte Rusya'nın operasyona başladığını duyurdu. Ee, aslında hafta içi yapmış olduğu konuşmada Donetsk ve Luhansk bölgesine dönük bir barış operasyonu yürüteceklerini söylemişlerdi. Ancak e, görüyoruz ki bu özel e, askeri operasyon sanki bu iki bölgeyle sınırlı kalmayacak gibi. Çünkü bunların dışında kalan bazı e, yerlerde de havalimanlarının ve askeri bölgelerin bombalandığı söyleniyor. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? İsterseniz buradan başlayalım.
Ya şimdi sevgili Mühdan, yani bu bir savaş ve işgal. Yani lafı evirmeye çevirmeye gerek yok. Biz hani işgallere, savaşlara karşıyız. Yani buradan hani insanlığa dair, Ukraynalılara da, Ruslara dair iyi bir şey çıkmayacak. Yani Rusya'nın e, bir toprak sorunu yok ki.
Kesinlikle.
Yani kaç?
Dünyanın en büyük ülkesinden bahsediyoruz.
yedi milyon metrekare mi ne ya? Türkiye'nin on katı neredeyse.
Evet.
Hani, yani eğer stratejik olarak ihtiyacı varsa Kırım'ı aldı, değil mi? Hani ili yaptı.
Evet, kesinlikle.
Ee, yani şimdi iki tane argüman söylüyor Putin. İkisi, ikisi de olmaz. <clears throat> Bir, NATO genişliyor. İki, Ukrayna devlet değil, Ukraynalılar millet değil. Şimdi ikisi aynı anda olmaz. Yani NATO'nun genişlemesine tepki ayrıdır. Ama diğeri çok tehlikelidir. Diğer real politik açıdan bu savunulabilir. Yani NATO'nun genişlemesini biz istemiyoruz. Güvenliğimize bunu tehdit olarak görüyoruz. Bu kabul edilebilir bir argüman. Bunu, bu tartışılabilir, konuşulabilir, diplomatik olarak müzakere edilebilir. Ama diğeri, şimdi el yükseltti Putin. Ukrayna bir devlet değil, Ukraynalılar bir millet değil. En sonda işgal ederken şunu dedi. Bu hükümet bir junta hükümeti, darbe hükümeti. Hükümette tabii. Şimdi bakın, Ukrayna Rusya'nın tanıdığı Rusya'nın büyükelçisinin olduğu Kiev'de hala Rusya Büyükelçiliği var.
Tabii.
Ukrayna'nın da Rusya'da büyükelçiliği var. E şimdi biz bunu,
Üstelik bin dokuz yüz doksan dörtte sınırlarını ve ulusal e, bağımsızlığını, egemenliğini garanti altına almayı kabul etmiş ülkelerden bir tanesi Rusya aynı zamanda.
evet Budapeşte Anlaşması'yla gerek bile yok. Gerek bile yok aslında. Yani B M, yani Sovyetler Birliği dağıldı. Bu iyi bir şey. O, ya şöyle söyleyeyim. Sovyetler, yani sosyalizm olduğu zaman anlamı var. Yoksa dağıldıktan sonra Rusya'nın parçaları olarak devam etmesinin dünyaya bir faydası yok. Rusya'ya da bir faydası yok. Yani bu, bu böyle böyle alınamaz. Hani modern, o zaman biz bu şeyi kapatırız. Bu çağımızın çağımızın Milosevic'ini oynuyor. Aynısını Milosevic yöneten Sırp milliyetçileri söylediler. Boşnak diye bir millet yoktur. Bosna Hersek diye bir devlet olamaz dediler. Bu Tito'nun yarattığı bir yapay devlettir, siyasi devlettir. Aynısını söylüyor. Değil mi? Lenin'in, Kruşçev'in yarattığı siyasi bir birimdir bu.
Evet.
Bu böyle bir devlet yoktu. Şimdi bunu söylediğiniz anda bir defa yani NATO falan hepsi anlamsızlaşır. Bir gerekçeye, bahaneye dönüşür. Çünkü bir ülkeyi saldırmak isterseniz bahane bulursunuz.
Tabii.
Yani işte Amerika Irak'ı işgal ederken bir sürü bahane buldu, uydurdu, yarattı. Yani bu, bunun sonu yok. Yani buradan biz devam edemeyiz. Çünkü bu, bu bir savaştır ve savaşın e, kaybedeni halklar olur. Kazananı kim olur bilmem. Yani duruma ve yere göre değişir. Dolayısıyla buna net e, bir tavır almak e, zorundayız.
Kesinlikle.
E, yoksa şimdi NATO genişliyor. Şimdi o kısmına değinelim. Yani hakikaten istersen bilmiyorum ekleyeceğim bir şey var mı ama böyle bir tartışmanın, böyle bir argümanın sonu yok.
Evet.
Ya şöyle söyleyeyim, Karadağlı diye bir millet mi var Allah aşkına? Hani Hırvat, Hırvat dediğinizde Sırpça, Hırvatça. Yani efendim bunlar Rusça konuşuyor. E ne yapalım? Avusturyalılar da Rusça, Almanca konuşuyor. E Alman ordusu Avusturya'ya mı girsin?
Evet.
Arap, yani Kuveytli mi var? Bahreynli mi var?
Kesinlikle. Ürdünlü mü var yani, evet.
Yani tarihsel olarak. O zaman, o zaman Saddam'ın günahı neydi?
Aynı dili konuşuyor olmak.
Saddam dedi ki bu Irak'ın devamı dedi. Basra eyaletlerinin devamı bu Kuveyt dediğiniz yerde dedi.
Evet.
İngiltere yarattı bunu dedi. Haklı mı? Haklı. Ama işgali de destekleyecek miydi? Şimdi dolayısıyla da Afrika ülkelerini düşünün. Yani hangisinin sınırı şey tarafından, sömürgeciler tarafından çizilmedi? Şimdi bir tanesi, ben bunu, Afrika Birliği'nin kararı var bu yönde. Diyor ki bu sınırlar adil değil. Bu sınırlar emperyalizmin çizdiği sınırlar ama bunu değiştirmek daha büyük sorun yaratır. Öyle değil mi?
Evet, nitekim Kenya Büyük, evet Kenya Büyük e, B M temsilcisi de Büyükelçisi Güvenlik Konseyi'nde benzer bir açıklama yapmıştı.
Şimdi bir başlarsanız kan kan gölüne döner.
Biz de sınırlarımızın yapay olduğunun farkındayız ama e, barışı korumak adına bu sınırları değiştirmenin bize olan maliyetini biliyoruz ve o nedenle sınırlarımızı korumaya gayret ediyoruz. Afrika Birliği çatısı altında bir arada durmaya çalışıyoruz demişti. E, ki benzer açıklamalar da geliyor ama belli ki Putin burada başka bir yön ve doğrultuya gidiyor ama sanıyorum Putin hocam bu konuda bu kadar rahat çıkıp işte siz de millet misiniz? Biz zaten sizin bir iradeniz mi var ki? Sizin e, haşa huzurda düşünebilecek yetiniz mi var Rusya dururken NATO'ya girmek gibi bir illüzyona giriyorsunuz e, diyebilmesini kolaylaştıran e, bazı faktörler de var diye düşünüyorum. Herhalde kolay olmasa gerek çıkıp bu kadar e, pervasızca bir e, toplumu, bir ülkeyi aşağılamak. Ki nitekim buraya gelen tepkiler de eğer bugün işgal olmasaydı sanki yenilip yutulacaktı yani Putin'in bu söyledikleri.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ikinci argümanda yani Rusya'nın güvenlik endişeleri olabilir. Bunları Batı ile görüşmek istiyor olabilir. Bunları müzakere etme. Bu mesela e, uzun menzilli füzeleri çekin diyor. Şimdi bu haklı bir talep olabilir. Yani bu tartışılır. Ama e, şimdi NATO üyeliği kısmı sorunlu. Şöyle sorunlu. Bir defa yani şunu söyleyeyim. Sanki öyle bir hava yaratıldı ki bu yani Rusya'ya yakın arkadaşlar da maalesef yani sanki Ukrayna NATO'ya üye olmak üzereymiş gibi bir hava yaratıyor. Yoktu böyle bir şey. Yani tamam iki bin yedide alınmış bir karar var hani Membership Action Plan ama iki bin yedi Ukrayna ne zaman bağımsız? doksan iki sonu değil mi? Yıl kaç? iki bin iki, iki bin yirmi iki, otuz yıl boyunca Ukrayna NATO'ya üye olmadıysa demek ki üye olmuyor. Yani demek ki NATO'ya üye yapmıyorlar.
Bu Aralık ayında yeniden kendisine söylendi hocam, iki bin yirmi bir aralığında A B D yetkililerince de NATO yetkililerince yakın vadede, yakın ve orta vadede dediler hatta, üyelik öngörmüyoruz diye.
Ha, tabii ki şu an sanki öyle bir hava yaratılıyor ki yani Ukrayna NATO'ya giriyor mu girmek üzereymiş de Rusya müdahale ederek bir defa şunu söyleyeyim otuz yıl olmuş.
Yarın girecek NATO'ya.
Yani iki bin dört, iki bin yedi, doksan dokuz genişlemeleri var. Hani almadılar Ukrayna'yı NATO'ya. Yani bunun bir nedeni vardı. Çünkü hani Rusya'yı kolladılar. Yani almak istemiyorlardı. Ha Zelenski yönetimi e, NATO'ya üye olmak istediğini söyledi. Bunu anayasaya geçirtti. Ama o bir taleptir. Yani ülkeler şu, yani Türkiye'de A B'ye üye olmak istiyordu. Yani bir dönem, en azından bir dönem. Tamam NATO farklı ama sonuçta e, iki bin on dörtte bakın iki bin sekizden itibaren e, Gürcistan'ın iki bin on dörtten itibaren Ukrayna'nın NATO'ya olma imkanı bitmişti. İçinde Rus askeri olan bir ülkeyi NATO üye olarak alamazdı. Çünkü doğrudan yani kafadan çatı, ertesi gün çatışmaya taraf olmak anlamına gelebilir o. O yüzden de o yüzden de bu iki bin on dörtte evet Rusya bir hamle yaptı, Kırım'ı aldı, Donbas'ta çatışmalar çıkarmaya başladı.
Evet.
Yani ayrılıkçı bir hareketi destekledi, kendi üniformasız askerlerini gönderdi falan biliyor işte yeşil adamlar falan dedi. Her yerde yazıyor. İşte Wagner'i gönderdi, paralı askerler gönderdi.
Tabii.
Orada şey bitti artık. Yani Ukrayna'nın NATO'ya üye olma meselesi bitmişti artık. Dolayısıyla bu başka bir hamle. <clears throat> Bir defa dediğim gibi şu çok tehlikeli. Putin'in makalesi açıp okusunlar yani İngilizce yazıyor şeyde. Yani Ukrayna'yı şimdi böyle bir şey olamaz. Rusya'nın Şöyle bir e, çelişki var. Diyor ki, yani mesela şu noktada haklı Putin. Diyor ki siz kendi güvenliğiniz için bizim güvenliğimizi göz ardı ediyorsunuz. Yani güvenlik bir bütündür. Yani siz daha fazla güvenlik sahibi olacaksınız. Yani NATO üzerinden daha fazla ülkeyi NATO'ya alacaksınız. Bizim güvenliğimizden yiyorsunuz diyor. Şimdi bu mantığı tersine çevirirseniz Rusya güvenli olacak diye Ukrayna'yı savaş alanına çeviriyorsun. Yani NATO'ya girmesin, NATO'ya yakın olmasın. Şimdi anladık ne yapmak istediğini. Tamam. Ukrayna'yı yutmak istiyor. Ben parça yani salam dilimiyle götürmek istiyor diye düşünüyordum. Daha çok kapsamlı, topyekün bir savaş. Yani devletten devlete savaş görüyoruz biz, yaşıyoruz.
Evet.
Buraya döndük. Normalde biliyorsun hani iki binlerin pratiği daha çok hani proxy war'du, değil mi? Vekalet savaşı. Devletler birbiriyle savaşmak istemiyordu. Öyle değil. Putin yani hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri, zırhlı birlikler, yani tank, tüfek, kruz füzeleri falan, hani bütün ülkenin askeri altyapısını, havaalanları, komuta kontrol merkezleri, bu arada şeyi hani bizim Albayrak drone üssünü falan hepsini yani as, askeri olarak yok ediyor. Yani dedi ki Batı'ya, siz e, Ukrayna'yı silahsızlandırmıyorsunuz, ben silahsızlandırırım. Tarihsel bir fırsat yakaladığını düşünüyor. Hani tam Amerika çekilirken, hani çatışma bölgelerinden ve ilan etmişken biz artık bölgesel çatışmalara girmeyeceğiz. Tam tersine çekiliyoruz demişken Avrupa ve şey dağınık bir görüntü verirken NATO, Avrupa Birliği, Atlantik arası ilişkiler, Çin, Amerika'nın dikkati Çin'e yönelmişken bu dönemde, tarihsel dönemeçte Ukrayna'yı ben Belarus haline getireceğim diyor. Aslına bakarsanız söylediği bu ve yaptığı da bu. Yani söylemle bir tek uymayan şey savaşı biz çıkarmayacağız. E, hayır yani işte savaşı çıkar ve Amerikalılar bunu görmüşler belli ki, yani istihbarat var, e, şey var, e, uydu sistemleriyle hangi birliklerin, yani muharip birliklerin, yani savaşan birliklerin, çünkü her birlikte bir ülkeyi işgal edemezsiniz.
Çıkarttınız işte.
Yani demek ki savaşkan birlikleri oraya yığmış. Amerikalılar bunu hani gördüler ve diğer bir şey de hani işarette e, telsiz ve iletişimin artmasıdır. Çünkü savaş olduğunda, yani savaşa hazırlık yaptığınızda e, şeyi artar. E, çünkü değil mi, hedefleri belirleyeceksiniz askerleri.
Evet.
Dolayısıyla o telsiz şeylerini takip ediyorlar. E, sinyal sıklığından bile anlaşılır. E, dolayısıyla bence anladılar. Ve Putin de bana sorarsan bir bir yıldan fazla, yani hem Rus halkını hazırladı o makaleyle, yani dünyaya da bakın biz orayı saymıyoruz, yani egemen bir devlet olarak görmüyoruz dedi Putin o makaleyle.
E, bir süre önce e, Ukrayna'nın e, Savunma Bakanlığı'na yönelik olarak bir siber atak geliştirildi. Bence o şeyden önce yumuşatmaktı. Yani şey siber olarak çökertmeye çalıştılar e, internet sistemini, Savunma Bakanlığı'nın. E, diplomatik hazırlığını yaptılar. Xi ile görüştü falan. Zelenski'nin görüşme taleplerine cevap vermedi. Putin'le görüşeceklerdi, gerek duymadı.
Evet. Biden'la, evet.
Bence iktisadi, pardon Biden'la, bence iktisadi olarak da yaptırımları bekliyorlardı.
Biden'la görüşecekler.
iki bin on dörtten hazırlıklıydılar. Ona dair önlemlerini aldılar.
Tabii.
Savaşlarda biliyorsun, sen daha iyi biliyorsun, şey petrol, enerji fiyatları yükseliyor. Yani kayıpların bir kısmını, tabii kayıpların bir kısmını oradan, tabii kayıpların bir kısmını oradan telafi edeceklerini düşündüler.
Tabii yüzü geçti hocam bugün. Yayına girdiğimiz sırada ben baktığımda yüz üç dolardı.
Avrupa'yı tehdit etti Medvedev. Hani iki bin eurodan alırsınız bakın. Hani ekonomimizi çökertiriz.
Bugün yüzde otuz beş arttı Avrupa'da, Avrupa gaz piyasasında gazın fiyatı.
Dolayısıyla da şey bütün koşullarını hazırladı bence işgal için. Yani şöyle şey gibi düşünmemek lazım. İşte yani şu, şu yorumları, yani jurnalistik yorumları biraz değil, hani bir kıvılcıma bakar. Hayır öyle değil. Savaş ciddi bir şeydir. Uzun süreli hazırlığını yapmanız gerekir. Hangi birlik nereden girecek?
Tabii.
Ne, hangi hedefleri vuruyor? Bütün Ukrayna'yı vuruyor. Yani Harkov'u vuruyor. Bilmem deniz, denizden vuruyor.
Evet.
Cruise füzeleriyle vuruyor. Hava kuvvetleriyle vuruyor. Yani bu ciddi bir şeydir savaş ve kocaman bir ülkeden bahsediyoruz. Yani kırk beş milyon nüfuslu, Türkiye'ye yakın yüz ölçümü olan yani büyük bir ülkeden bahsediyoruz. Böyle hani Donbas'a yönelik sınırlı, hani küçük bir hani barış gücü operasyonunda falan değil bu. Bu, bu ciddi bir savaş. Ee, yani kısa sürede iki ihtimal var. Bunu yazdım da. Bir, e, ülkenin altyapısını yıkıp, askeri altyapısını yıkıp, cephaneliklerini yok edip, bütün savaşma kapasitesini yok edip Donbas'ı da askeri olarak kontrol etmek, sonra da kendisine bağlamak. İkincisi de e, şeyi zorlamak, yani Kiev'i zorlayıp kendi yerine kendisine yakın bir iktidarı getirmek, Lukashenko gibi e, ve şeyi yani Ukrayna'yı e, şeye katmak. Yani Beyaz Rusya, Ukrayna, Rusya ve evet orayı, orayı tamamlamak.
O Slav çekirdeği tamamlamak. Peki hocam halk buna yani olur verir mi? Bu kadar aşağılayıcı bir konuşmanın ardından gelip o ülkeyi işgal edip altyapısını çökertip bir de üstüne yönetim değişikliği talebine yani Ukrayna halkı şey yapar mı, olur verir mi?
Vallahi normal koşullarda bu kadar kapsamlı bir saldırı da yapmaz deniyordu. Yani şu an tarihsel olarak koşullar uygun. Yani Kırım'ı ilhak etti. Bakın yirmi birinci yüzyıla girdik iki binlerde. E, işgal var dünyada.
Ama ilhak yok.
İlhak yok, evet.
İlhak bir tek Saddam denedi doksan birde. İlhak ettim dedi. Yani Kuveyt'i işgal etmedi yalnızca.
Kuvvetli, evet.
Orayı dedi ki benim ilim oldu burası dedi. İlhak etti. Ee, ve canına okudular biliyorsun.
Tabii öyle değil dediler, yapamazsın dediler ama Rusya gayet aldı Kırım'ı.
Irak hala kendine gelir.
Hani kimse de yani üç yaptırım, beş yaptırım gördük ki hiç de etkili olmuyormuş.
Evet, yani şöyle şimdi Donbas'ı evet Amerika'da, Batı'da şöyle söyleyeyim, işte NATO izliyor. Kardeşim NATO bir savaş aygıtı. Farkında değil misiniz? Yani NATO ya savaşır ya savaşmaz. Yani NATO bir NATO arası çok yoktur.
Biz de izliyoruz yani, hani izlemekte ne var yani?
NATO bir diplomasi aygıtı değildir.
Evet.
Yani gider görüşme yapar NATO. Hani ama bir şey ifade etmez. Onu ülkeler yapıyorlar da Dışişleri Bakanlıkları, her bir ülkenin Dışişleri Bakanlığı var, istihbaratı var. NATO'nun görevi bir savunmadır. Yani ya da saldırıdır. Yani askeri askeri meselelere bakar NATO.
Tabii bir askeri ittifak neticede bahsettiğimiz, yani bir A B'den bahsetmiyoruz, bahsettiğimiz bir as- askeri yapılanma.
Dolayısıyla tabii ki onun için Batı izliyor. Avrupa'nın ortasında Batı. E, git savaş. Yani Rusya
Endişeliler hocam, endişelidirler <laughs> büyük ihtimalle. Şimdi yine hani so concerned, extremely concerned paylaşımları göreceğiz yani.
şimdi ama diğer alternatif Rusya e, güç poli, reel politik izliyor biliyorsun. Yani Rusya teritoryal yani karasal mantıkla güvenlik mantığıyla hareket ediyor. Devlet mantığıyla hareket ediyor. Liberal bir devlet gibi hareket etmiyor.
Evet.
Bunu durdurabilecek tek şey, yani karşısında Rusya'yı caydıracak tek şey savaşma iradesi olan o güçte başka bir kuvvet. Başka bir ülke, ülke grubu.
O da yok galiba hocam şu anda. Yani Ukrayna halkı dışında ki o da bir yere kadar
Efendim? Yok ama şöyle söyleyeyim. Almanya savaşmaz. Amerika zaten ben savaşmak istemiyorum diyor.
ben girmem zaten dedi. E Fransa'da
Fransa, şimdi sen Fransa'yı mı göndereceksin? Yani Fransa, İtalya, Hollanda, İspanya, Yunanistan, Bulgaristan, Polonya, Baltıklar. Hadi gidin de şeyde Ukrayna cephesinde sapır sapır göğüs göğüse, yani ne şöyle hükümeti karar alsa halk ayaklanır, biz savaşmak istemiyoruz orada der.
gitmezler hocam. Evet.
Öyle değil mi? Yani şey ne?
Kesinlikle.
E, NATO, şimdi bakın devletlerden bağımsız bir NATO yok. NATO böyle bir karar, savaş kararı alacaksa almasın. Böyle bir karar alacaksa oy birliğiyle alabilir bunu. Bir tanesi hayır dese, Macaristan hayır dese alınmaz. Türkiye hayır dese alınmaz. Dolayısıyla e, yani böyle böyle bir şey mümkün değil zaten. Yani NATO diye bir şey yok.
Evet. Peki hocam.
Yani devletlerin e, iradesinin üzerinde bir NATO yok. NATO kendi başına genel sekreter böyle algılanıyor.
Tabii.
Genel sekreter hadi yürüyün savaşa diyemez. NATO, Atlant, Kuzey Atlantik Konseyi diye bir şey var. Her ülke orada eşit.
Evet.
Yani altı yüz bin nüfusu Karadağ'ın da veto yetkisi var orada.
Tabii.
iki milyonluk e, Makedonya'nın, Kuzey Makedonya'nın da veto yetkisi var.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bu ülkeler bir araya gelip Rusya'ya savaş ilan etmeleri gerekir. Ya da askeri operasyon demeleri gerekir. Böyle bir şey mümkün değil. Hiçbir ülke, Batı ülke, NATO üyesi e, Ukrayna'da savaşmak için halkını ikna edemez. O yüzden de NATO bir şey yapmıyor demenin hiçbir anlamı yoktur. Hükmü de yoktur. Sıkı, peki sen NATO bir şey yapmıyor diyen, Türkiye bir NATO üyesi. Sen Türk askerinin Ukrayna'da savaşmasını istiyor musun? Önce onu soracak.
Evet, ben de onu sormak istiyorum. Sizce Türkiye ne yapacak tam da bu noktada yani hani e, örneğin NATO'da böyle bir şey geldiğinde ben Türkiye'nin hani veto edecek ülkeler arasında olduğunu düşünüyorum. Hani NATO'nun buraya dahline hayır diyeceğini düşünüyorum.
Gelmeyecek. Yani bir savaş şeyi için, yani toplanır Kuzey Atlantik Konseyi falan, neler yapılabileceğini tartışır falan ama bir hani operasyon, askeri harekat düzenlemeyecek NATO. Yani şu an bu dünya savaşı olur o zaman. Yani otuz tane ülke, Amerika ile Rusya'nın savaşması olur. NATO ile Rusya'nın. Bunu bunu istemiyor. Zaten önceden açıkladı. NATO dedi ki biz yaptırım, yani pardon batılı ülkeler biz yaptırım uygulayacağız dedi. Yani savaşacağız demediler. Yani sen şey, yani askeri olarak hazırlıklıyız falan dedi ama Putin biliyor yani oradan bir şey çıkmayacağını. Ee, yani
Zaten Biden'a NATO'nun her karış toprağını savunuruz demişti ama NATO diyerek altını çizmişti yani hani.
na, tabii, tabii ki. Putin de bu, yani Putin'in elini rahatlatan şey bu. Çok rahat kuvvet kullanıyor. Yani bunu bilmemiz lazım. Yani Suriye'de Halep'in yarısını havadan yerle bir etti e, Rusya. Yani yani şeyden biliyoruz yani doksan dört Çeçen, Çeçenya, doksan iki bin Çeçenya dümdüz ettiler Grozny'yi. Yani Rusya rahat ve sert güç kullanan bir.
Kesinlikle.
Bunu da şeye bağlamaya gerek yok. Arkadaşlara da söyleyelim. Yani Rusya meselesi sol ve sosyalizm adına savunulabilecek bir şey değil.
Ki değil zaten hocam, Putin de bir sosyalist değil yani hani e, sırf A B D'nin karşısında konumlanıyor diye de yani hani
Kapitalist kapitalist bir ülke. Böyle bir ha yani yani bu yani bu ülkeler Amerikan egemen, yani şöyle söyleyeyim. Putin'le Biden anlaşsa, Ukrayna'yı verseler Rusya hani anti-emperyalizm yapmıyor. Hani onu, onu bilmek lazım. Yani bu, bu pazarlığı kabul ederdi.
kesinlikle hiçbir zaman değil. Zaten öyle bir iddiası da yok yani Rusya'da ben anti-emperyalist bir ülkeyim demiyor bildiğim kadarıyla.
Yok yani adam en son yaptığı açıklamada işte komünizme saldırınca Türkiye'de sol çevreler biraz ayıktı diyelim hani günlük deyimle. Aa evet yani Putin Putin bir Rus milliyetçisi. Ya o dönemde tabii Sovyet modeli olduğu için yani Atatürk'ün Osmanlı Paşası olması gibi <laughs> Putin de <laughs> Sovyet K G B'sinin bir elemanıydı.
Kesinlikle.
Yani o dönemde ne yapacaksın bürokraside? Hani e, hoca olsan işte Sovyetler Birliği'nin hocası olacaktın üniversitede.
Kesinlikle.
O yüzden de
Yani şeyi söylüyordum ben de hocam, ekonomi politik modeline bir bakmak yeterli. Bugün hani zenginleşen oligarklara gelir uçurumuna baktığımızda Putin'in ne olduğuna dair cümleler kurabiliriz herhalde.
tabii tabii. Ha işte Tabii şeye
Yani ne olmadığını en azından açıkça görebiliriz.
tam da bir güne şey yazacağım. Onu bir güne yazacağım. Yani Rus şeyini, Batı kapitalizmiyle nasıl haşır neşir olduğunu yazacağım. Notlarımı aldım. Hani verileri de verileri de ulaştım. Hani o biraz da orayı detaylandırmak gerekiyor. Yani Rusya nereye oturuyor küresel kapitalist sistem içinde diye. Biraz o, o, o birkaç tane şey yazdım. Gazete Duvar'a da yazmıştım. Hani onu biraz daha ilerleteceğim falan. Dolayısıyla da bir hani aynı hem aynı zamanda hem kapitalist sistemin parçası ama devletçi mantığı da, güvenlik mantığını da bırakmayan, dünyaya güvenlik eksenli bakan bir baskıcı, otoriter bir rejimden söz ediyoruz. O yüzden de hani bunun şeyde dış politikada çok rahat kuvvet kullandığını da çok net ortadaydı. Hatta şeye çok şaşırdım ben. Yok Putin saldırmayacak diyen arkadaşlara da çok şaşırdığımı söyleyeyim. Çünkü şunu söylüyordum. Yani siz Putin adına nasıl güvence verebiliyorsunuz? Yani ben şunu diyebilir miyim? Amerika Venezuela'da darbe yapmaz diyebilir miyim? <laughs> Yani Putin de işgal ediyor. Zaten Ukrayna işgal etmiş. yüz elli bin asker yığmış. Asker yığmadım da demiyor. Sağ ben savaşı ben başlatmam diyor ve bu çok muğlak bir şeydir.
Evet.
Yani çünkü bilemezsiniz. Yani ben kışkırtıldım. Yani NATO'ya yol... Peki şöyle bir örnek vereyim. iki bin, bin dokuz yüz yıl bin dokuz yüz elli bir Türkiye NATO'ya girmek istiyor. Harıl harıl uğraşıyor. Rusya Türkiye'yi işgal mi etseydi NATO'ya girmesi benim sınırdaştık biz Sovyetler Birliği ile. E bunu savunacak mıydık? Yani Rusya hakikaten Sovyetler nota verdiler Türkiye'ye girmeyin falan diye. Yani şimdi bunu mu savunacağız? Yani biz NATO'ya üye olmayalım diye Sovyetler işgal mi etseydi Türkiye'yi? Yani nasıl bir dünya olacaktı?
Evet.
Bu, buradan bir yere varamayız. O yüzden de Ukrayna'nın NATO'ya üyelik meselesi e, görüşülür, müzakere edilir ve yakın zamanda gerçekleşmeyecek bir konuydu.
Evet.
Bu bir işgalin, topyekun bir işgalin gerekçesi olamaz. E bundan sonra ne olacak peki? E, sırada ne var? Moldova mı? E, or, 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 orası da şey karışık.
Evet. Tabii Transdinyester.
Dinyester, Transdinyester bölgesi.
Evet, orada da Rus kuvvetleri var.
E, sırada o mu var? Hadi orayı da yutalım.
Bunun Baltığı var.
Niye? Çünkü bize güvenli bir
Evet. Ben diyorum ki sonraki istikamet Baltık olur büyük ihtimalle ama umuyoruz öyle olmaz.
orası NATO üyesi olduğu için şimdilik kurtardı.
Evet.
Çünkü Putin de NATO ile savaşmak istemez. O zaman NATO savaşmak zorunda kalır.
Evet. Anladım hocam. Çok hocam teşekkür ederim. Yani çok sıcak gelişmeler.
Yani biraz sıcak konuşma, böyle hararetli konuşma ama yani
Aynen. Üstüne cümle kurmakta insan zorlanıyor. Ufuk açıcı oldu. Ağzınıza sağlık.
teşekkürler, sağ olasın.
Profesör Doktor İlhan Uzgel'le birlikte Dünya Gündemi'nin bu bölümünde sıcak bir gelişme olan Rusya'nın Ukrayna işgalini, burada Batı'nın uygulamış olduğu politikayla Rusya'nın ya da Putin'in burada kurduğu denklemdeki rolünü, kolaylaştırıcılığını ve sorunları, NATO'nun bu duruma karşı yapabileceklerini ve sınırlarını, Putin durdurulmazsa ne olabileceğini ve aslında Putin'e dair bazı yanlış algıların ya da yakıştırmaların bu işgalle birlikte belki de düzeltilmesi gerektiğine dönük e, durumu ele aldık. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.